Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ramazan'ın olmazsa olmazı lezzetlerinden çok hafif, aynı zamanda çok da lezzetli bir tatlısı güllaç yapıyorum. Malzemeleri de çok basit, yapımı da oldukça basit. Yani bu tatlıyı yapmamak için hiçbir sebep yok. Malzemelerimizi sayarak başlayalım. sekiz adet yaprağımız var, güllaç yaprakları. Abdullah Saffet miydi markası? En iyisi o. Ee, onu kullanırsanız daha iyi olur, daha lezzetli olur. bir buçuk litre bol sütlü olacak sütümüz var. Benimki birazcık az, yeter herhalde. Yetmezse de eklerim. Ben sütleri böyle kavanozlarda e, uyutuyorum. Çiğ süt alıyorum, kaynatıyorum. Sonra kavanozlarda uyutuyorum. Şöyle havasını alıyorum. Böyle kaymakları da üstünde duruyor. bir buçuk litre sütümüz var. yüz elli gram fındık. yüz gram da olabilir. Bir büyük boy e, su bardağı toz şeker. Biz biraz şekerli sevdiğimiz için e, biraz daha ekleme yapacağım. Bu damak zevkine göre değişir. İsterseniz daha az şekerli, isterseniz daha fazla şekerli yapabilirsiniz. Normalde vanilya kullanılmıyor ama ben bugün vanilya da kullanacağım. Gül suyu olsaydı gül suyu da e, güzel olurdu. Yapımına başlayalım. Sütümü boşaltıyorum. Kaymağını almadım özellikle. Tatlılarda kaymaklı süt daha lezzetli oluyor. Sütümüz ne çok sıcak ne de çok soğuk olacak. Sıcak olursa hamurlaşır hamurlar, yapraklar. Soğuk olursa da sert kalır. Sütünü çekmez. Sütü koyduk. Şekerini de ilave edelim. Bu bize biraz az gelir. Biraz böyle şekerli seviyoruz. Çok az daha ekleyeceğim. Şöyle. Süt ılıdıktan sonra sütümü ısıttım. Şöyle parmağımla kontrol ediyorum. Olmuş. Altını hemen kapatıyorum. Şeker de eridi. Bir pakette vanilya koyacağım. Bu tarifte yok. İster koyabilirsiniz, ister koymazsınız. Vanilyasını da karıştırıp Şöyle güzelce karıştırayım. Ben şöyle kare bir e, tepsi kullanacağım. Tepsinin dibine sütle ıslatıyorum. İkiye böldüğüm yaprakları tekrar elimle ikiye bölüp şöyle kenara gelecek şekilde her yaprağın üzerine süt ekliyorum. Böyle bol sütlü bir tatlı. Şöyle tam kenarları biraz ince oldu. Şöyle kenarlarına da koyuyorum. Sütü döker dökmez zaten yufkalar yumuşuyor. Yaprakların yarısını ıslattım. Sonra bolca fındık ekleyeceğim. Fındıkları çok ince çekmedim ben. Böyle hafif ağza gelecek şekilde çektim. Bolca fındık. Tekrardan En son yufkayı da, güllaç yufkasını da koydum tepsime. Geri kalan sütümü hepsini boşaltıyorum. Gördüğünüz gibi yapması bu kadar basit. Şimdi bunu böyle soğumaya bırakacağım. En sonunda süslemesi. Sonra da dilimleyip servis yapacağım. Hepsi bu kadar basit. Güllacım iki saat dinlendi. Dilimlemeden önce süslemek için çileklerim var. Çileklerimi şöyle süslemesini de göstereceğim size. Şöyle saplarını al- alıyorum. Süslemek için şöyle çizikler atacağım. İnce ince. Her çileğe dörder tane çizik atıyorum. Çilekleri dilimledim. Şimdi güllaçımı, sütlaç diyesim geliyor. Güllaçımı dilimleyeceğim. Şöyle kare dilimler yapacağım. Benimki dokuz dilim oldu. Sonra ortalarına çileklerimi koyacağım. Şöyle çilekleri koyup şöyle bastırıyorum. Bıçakla şöyle bastırıyorsunuz, açıyorsunuz. Çileklerimi şu şekilde şöyle bir dilimini servis yapıyorum. Şöyle bir dilimini servis yapıyorum.
Gördüğünüz gibi muhteşem görünüyor. Tadına bakmadım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.